Herkese merhabalar. Nasılsınız öncelikle? Umarım iyisinizdir. Çünkü ben karşınızda olduğum için gayet mutluyum ve iyiyim, iyi hissediyorum şu anda. <laughs> Bugün ne konuşacağız? Bugün bana en çok sorulan sorulardan biri olan marka ile ilgili olan sorular. Bildiğiniz veya bilmediğiniz üzere benim küçük bir markam var. Küçük diyorum çünkü e, henüz çok duyulmuş büyük bir marka değil. Çok fazla takipçim yok ama bunun için e, büyümek için uğraştığım bir marka. Ama benim gibi yeni başlayanlar için nasıl bir yol çizebilirler, nasıl ilerlemeleri gerekiyor? Bunu kısaca anlatmak istiyorum. Şimdi en çok gelen sorulardan biri de e, buna ne kadar bütçe ayırdın? Bu kumaşlarını nereden alıyorsun, nerede diktiriyorsun gibi gibi. Benimki tekstil üzerine olduğu için sorular da bu yönde geliyor. Ama burada anlatacaklarım e, tüm alanlarda geçerli aslında. Çünkü sonuç olarak bir ticaret var işin içinde. O zaman anlatmaya başlıyorum. Öncelikle ben nasıl başladım? Öncelikle benim e, ilk başta, yani bu ürünleri üretmeden önce ilk başta ben toptan alıp satmayı denedim. Satabildim mi? Sattım ama şöyle bir şey oldu. E, maliyetimi çıkarttım ama e, çok fazla da ürün kaldı elimde. Benim bu arada birikmişim vardı birazcık. İlk başta onunla girdim. Ama dediğim gibi çok bir kar edemedim. Neden? Çünkü toptan olan herkeste var, her yerde var ve sürekli bir fiyat yarışı içinde kalıyorsun. Ondan sonra ben dedim ki yani yok, bu değil yani. Benim istediğim bu değil. Benim istediğim biraz daha bana özel olmalı. Piyasada çok fazla görmemeliyim ve ürün görüldüğünde "Aa, Şule tarzı" diye bir tarz oluşturmalıyım diye düşünerekten o e, işi bıraktım. Ama bu süreçte de işte bu üretim aşamasına geçmek için hiçbir çabam yoktu. Daha sonrasında bir gün arkadaşımın butiğine gittim. Arkadaşımın e, Esenyurt'ta bir butiği vardı. Daha sonra orada böyle örme kumaşları, işte bu e, penye kumaşlar örme kumaş diye geçiyor. Örme kumaşlarını götürdüğü bir terzi vardı. Şimdi bu örme kumaşları her makine dikemiyor, her terzi de dikemiyor. Yani etek pantolon gibi böyle dokuma kumaş dikebilen biri örmeyi dikemiyor. Çünkü örme daha esnek bir kumaş, makineleri farklı, işte reçme yapmak gerekiyor gibi gibi bir, tar- bir takım kendine göre özellikleri vardı. Ondan sonra işte oraya gittik ve o kendine kendi satmak için bir şey diktirdi. Ondan sonra ben o arada e, ona yardıma gidiyordum. Öylesine hani yanına gidiyordum, ziyarete gidiyordum. Hani bir iş düşünmüyordum. Ondan sonra bir gün böyle konuşurken dedi ki hani Şule dedi, aslında sen burada diktirsene dedi. Bana ilk mantıklı gelmedi çünkü ben Levent'te oturuyordum. Terzi Esenyurt'ta, hani nasıl gidip geleceğim dedim.
O zaman <laughs> ehliyetim var ama her baba gibi e, babalar arabayı biliyorsunuz ki böyle verirken kırk takla atar. Ama şöyle bir şansım oldu. Ben e, hiç yani babamın arabasıyla oraya gitmedim ama babam beni her seferinde e, gerçekten hiç yok demeden, abim de aynı şekilde götürdüler. Hani yeter ki bir şeyler yap, bir şey uğraş. Gerçekten bu <laughs> konuda buradan babama destekleri için teşekkür ediyorum. Çünkü çok destek oldu gerçekten. Ondan sonra dedim ki tamam bir deneyelim. Gittim işte kadınla konuştum. Ben böyle böyle bir şey, bir satış yapmak istiyorum ama e, benim hani bir ne kadar maliyet ayıracağım, kumaşları nereden alacağım, çok bir bilgim yok dedim hani. Çünkü dediğim gibi dokuma kumaş ve örme kumaşların satıldığı yerler bile farklı. Hani fiyatlarını bilmiyorum. O da dedi ki sıkıntı yapma, ben sana yardım edeceğim. Onun kendinde olan kumaşları vardı. Yani kendi de mahalleye, e, mahalle terzisi gibi biraz mahalleye de dikim yapıyor. Kendinde olan kumaşları vardı. Ben de dedim ki senin kumaşlarından başlayalım. Mesela bir modelden dört beş tane olsun. Çok fazla olmasın. Ben bir deneyeyim. Biterse gene gelirim. Biterse yine gelirim. Baktık yetişemiyoruz. Ben kumaş almaya başlarım. Bu şekilde bir anlaşma sağladık. Tamam dedi, hiç sorun değil dedim. Eee <laughs> bendeki ışığı gördü herhalde, bilmiyorum ama gayet olumlu yaklaştım. Daha sonra şöyle bir şey oldu. Ben o daha uyguna alabildiği için, ki bu bahsettiğim yaklaşık iki sene önce kumaşlar, dolarlar bu kadar <laughs> artmadığı için ben bir tuniği kırk beş liraya falan satmaya başladım. Onun bana yaptığı tuniği kırk beş liraya satıyordum. Ve ama o zaman da yine piyasadaki tunikler altmış yetmişti ben kırk beşe satarken. O yüzden e, farklı geldi insanlara. Hem uygun geldi ve benim sattırabildiğim en büyük nokta tunik boylarımı ben hep uzun yaptım. Kısa tunik yoktu bende. Şöyle bir şey oldu. Piyasadakiler hep kısayken e, uzun arayanlar bana geldi ve böylelikle e, uzun giyen bir kitle oluştu bende otomatikmen. Daha sonra e, şu kısmı unuttum. Benim bu sırada e, hiç param yoktu. Zaten öğrenciyim bu sırada. Üniversitedeydim. E, yani bu işe başlayacak olacak bir param yoktu. Daha sonra ben e, babama gitmedim. Çünkü ben evet kız çocuğuyum. E, hani genelde erkekler ayağının üstünde durmalı gibi bir algı var ülkemizde. Ama ben kız çocuğu olmama rağmen e, hiçbir zaman işte baba parası yiyeyim, gezeyim, tozayım şeyinde değildim. Hep böyle işte kendim üreteyim, kendim kazanayım. Çünkü kendi kazandığım parayı yemenin zevki gerçekten bambaşka. Kimseye hesap vermiyorsunuz. Ailem hesap soran biri miydi? Hayır, ama gene de içinizin rahat etmesi açısından bence kendi paranızı kazanmak bu aşamada çok güzel ve rahat oluyor.
Daha sonra babamdan istemedim. Babaanneme gittim. Dedim ki babaanne dedim böyle böyle bir şey var. Ondan sonra e, bana bir miktar para ver. Ben sana dedim satıp hemen kısa zamanda geri ödeyeceğim. İlk önce bir tereddüt etti. Çünkü bu işi daha önce de denediğimi biliyor toptan olarak ve çok kar edemediğimi de biliyor. Allah'a şükür dediğim gibi zarar da etmedim ama kar da etmedim. Yani paramı geri alabildim gibi bir şey oldu. İşte emin misin, yapabilecek misin falan. Dedim sen bana güven. Ondan sonra <laughs> sağ olsun bana bir buçuk milyar verdi. Bir buçuk milyarla da ben ne yaptım? E, hepsini harcamadım. İşte kart vizit yaptırdım, işte ense etiketi yaptırdım gibi gibi küçük bir yatırım yaptım bunlara. Kalanıyla da işte diktirdiğim kumaş parasını, işte dikim parasını falan verdim. Hatta parayı bitirmedim bile. Yani bir sonraki aya da bir şeyler <laughs> bıraktım önümü görmek adına. Daha sonra ben e, o ürünleri aldım. Yanlış hatırlamıyorsam dört beş model falan var. Ve her modelden de böyle bir birer beden, ikişer beden falan var. Yani böyle tam bir seri bile değil. Hani elimizde olan kumaşları kullandık. Neyse ben geldim işte bunlara e, kuzenimle birlikte çekim yaptım. Çekim yaptığım yerde ev bu arada. İşte Photoshop, Illustrator bildiğim için işte arkayı düzenledim. İşte e, stüdyo havası verdim. Arkaya renkli gazeteler koydum. Ondan sonra efektler koydum. Shoplarla falan filan ben onu stüdyo havasına bürüdüm. Gayet maliyetsiz oldu. Bu arada Photoshop bilmenize gerek yok. Bunu yapan artık e, mobil telefon e, aplikasyonları bile var aslında. Daha sonra paylaştım. Şimdi bakıyor insanlar stüdyo çekimi gibi, hani burada bir emek var. Ürüne bakıyor kırk beş lira. Ama e, birazcık yani bir gıdım da e, kitlem olduğu için normal kişisel hesabımdan güvensizlik olmadı. Hatta şöyle bir şey oldu. Mesela aldılar. Ondan sonra şaşırdılar yani. Aa, kaliteli bir ürün, pamuklu bir ürün. Bu arada en hassas olduğum nokta hiçbir üründe e, polyester karışım kullanmıyorum. yüzde yüz pamuk hepsi. Sadece e, şu elbise vardı karışım olan. Bu da böyle dökümlü durması için yapılmış bir şey. Yani modelle alakalı bir şeydi. İşte alanlar aa dedi kırk beş liraya kaliteli falan filan. Sonra tekrar sipariş verdiler. O verdi, o ondan gördü, verdi derken ben o ürünleri gerçekten bir haftada bitirdim. Elimde çok ürün yoktu ama e, ilk başlayan biri olarak bir haftada bitmesine bayağı şaşırmıştım ve mutlu oldum. Sonra dedim ki tamam devam, hiç e, ara vermeden devam. Hemen gittim Esenyurt'a. Bu arada Esenyurt'ta da ben trafikte falan bir buçuk saate gidip geliyorum, yani üç saat.
Ondan sonra e, gittim tekrar. İşte dedim Hayriye abla yeni kumaşlar geldi mi? Baktım kumaşlara. İşte yine kendi tarzımda biraz çizgili, biraz düz, biraz lakos. Baktım işte dedim bundan şu kadar yapalım, bundan şu kadar yapalım. İlk yaptığımızdan bir tık daha arttırdık adeti. Tabii o da mutlu oldu. Ben de mutlu oldum falan. Böyle bir heyecanlıyız iş yapacağımız için. Daha sonra işte onları da dikti. Bu arada ben e, hani arabadan bahsettim ama ben bu aşamalarda arabayla gidip gelmiyorum. Bavulla gidip geliyorum. Levent Esenyurt arası. Bavulla dolduruyorum ürünleri. Al, hani alırken bittikten sonra bir ilk gidiyorum sipariş vermeye, e, kumaş seçiyoruz, adet belirliyoruz. Sonra geri geliyorum eve. İşte dikildikten sonra bir daha gidiyorum bavulla. Ürünleri dolduruyorum, getiriyorum ve e, metrobüsle falan gerçekten zor, bavulu çeke çeke, bir de zayıf bir kızım. Biraz bavul beni çekiyor, biraz ben bavulu çekiyorum. Böyle hani böyle soğuk havalarda falan bayağı action'lı oluyordu ve e, Hayriye abladan metrobüse de yürüme yolu var. Ben o bavulla yokuş aşağı yokuş yukarı gerçekten <laughs> zor bir dönemdi. Ama bazen düşünüyorum hani şimdi olsa belki üşeneceğim bir şey ama o zaman bu işin verdiği hevesle çok sabırlıydım ve çok koşturuyordum gerçekten. Daha sonra ben onları da sattım. Yine onlara da çekim yaptım. Fiyat yine uygundu. Ve size şunu söyleyeyim, en güzel reklam. Mesela ben bu ürünü aldım. Diyorum ki işte bak ben şuradan bu ürünü aldım. Çok güzel, sen de al diyorum. Ve bana arkadaşı yazıyor birkaç gün sonra. Yani istediğiniz kadar <laughs> fenomenlere reklam verin, paralar yatırın. Benim en hoşlandığım reklam bu. Çünkü sizi beğenmişler, sizi birine önermişler. Bu çok önemli bir şeydi benim için. Ve gerçekten mesela şöyle bir şey olmuştu. Bir tane kız benden e, üniversiteye gidiyor kız. Bir tane tunik aldı. Daha sonra onu işte kız yurdunda giymiş. Kız yurdundakiler görmüş nereden falan filan derken bana geri döndü ve yedi tane daha tunik sipariş verdi. Yani dediğim gibi en güzel reklam şekli bence bu. O yüzden kız yurtlarını çok seviyorum. Böyle çok güzel, onu nereden aldım, bunu nereden aldım, böyle haberler çok güzel uçuşuyor. Daha sonra ben onları da bitirdim. Ondan sonra e, <laughs> tekrar gittiğimde Hayriye ablaya bakıyorum, diyorum ki yani bu kumaştan en fazla beş tane çıkabilir. Çünkü o böyle hani bu arada biz e, kumaşları metreyle değil kiloyla alıyoruz. Diyorum ki burada üç, üç kilo var. Buradan anca beş tane çıkar ama diyorum hani beş tane bana yetmez. Çünkü işte bir iki üç beden yaptım. Ondan sonra devamında bir de devamını da bulamıyorsun. Hani bir ürün çok tutuldu, devamını bulamıyorsun. Orada dedim ki benim kendi kumaşlarımı almam lazım. Devamlılığı olan bir kumaşçı bulmam lazım. Daha sonra işte eve geldim, babamla konuştum vesaire. İşte bu toptancılar, kumaş toptancıları Zeytinburnu'nda penye örme kumaşlar.
İşte babamla Zeytinburnu'na gittik. Dolaşıyoruz, dolaşıyoruz, dolaşıyoruz ve babayla gezmek gerçekten çok zor. Çünkü hemen olsun bitsin istiyor. Ben de bütün modelleri görüp hani kendi tarzımda kumaşları bulmak istiyorum. İşte biraz kapıda bekliyor, biraz arabaya gidiyor, dolanıyor, bir sigara yakıyor falan filan. Böyle etrafında dolandı bayağı bir. Sonra ben şans eseri bir kumaşçı buldum. İşte kumaşçı da zaten ben direkt böyle camı görünce vitrinde, aa dedim çizgili kumaş ve bende de çizgili gerçekten güzel gidiyordu. Hani Hayriye ablanın kumaşlarından da çizgili denemiştim. Dedim ki ben işte birkaç renk çizgili alayım, bunu bir deneyeyim. Bu arada Zeytinburnu da toptan olduğu için ben kiloyla almak istiyorum. üç kilo beş kilo. Herkes bana diyor ki işte şey top almanız lazım. Kilo bozamayız. Ondan sonra dedim ki hani e, ne olacak, hani ben nereden bulacağım falan. Orada da böyle bir strese girdim. Sonra işte bu çizgilileri aldığım adam sağ olsun e, dedi ki tamam madem böyle bir işe girişmişsin biz de sana destek olalım. Hani bozalım. Neyse beş tane renk aldım böyle ikişer üçer kilo. Ondan sonra e, onları da gittim götürdüm diktirdim. Bu süreçte adetlerim arttığı için benim aldıklarım bavula sığamaz oldu ve e, babamla gidip gelmeye başladım arabayla. Yani bu bile insanı çok mutlu eden bir geçiş. Çünkü artık siparişlerim bavula sığmıyor. Gerçekten güzel bir olay yani. İnşallah bunu e, böyle bir işe kalkışmak isteyen <laughs> varsa bunu hisseder. Gerçekten güzel bir geçişti benim için. İlk geçiş buydu. İkinciyi de hemen anlatıyorum. üç kilo aldım yaptırdım bitti. beş kilo aldım yaptırdım bitti derken on kilo aldığım oldu. on kiloda on kilodan da yani on beş adet falan çıkıyor. Ama tabii bu hep şey kumaşın şeyine bağlı. Ağırlığına da bağlı. Değişiyor tabii ki. Ondan sonra ben e, şu renkte, vizon renginde, bu vizon da zaten bu kahve tonları çok moda olduğu için bu aralar vizon renginde ilk defa oradan top aldım. Çünkü vizon çok fazla siparişim vardı. Elimdekiler de bitmişti. Sürekli yazan eden vardı vizon var mı diye. Ben ilk defa bana parça vermeyen semtten top aldım ve bu <laughs> benim için çok büyük bir gururdu. Çünkü insanlar benim için top açıyordu ve ben onlara top açtırmadan topu alıyorum dedim. Bu da benim için ikinci olan en güzel adımdı. Yine en sattığım ürün çizgili. Yani çizgililerle ben bütün oldum ve çizgililerde de hala da yok. Piyasada uzun yok. Benim tuniklerim yüz on santim. Bazen çok nadir yüz yapıyorum. Ama genelde piyasadakiler doksan seksen tarzı olduğu için boyları e, hala da uzun giyenler e, çizgili de hani bayağı bir duyulduk bu konuda. İddialıyız diyormuşum.
Neyse e, sonra ben bu sırada bekardım. Odamdaydım. Odamda bu askılık odamda da vardı ama benim kendi kıyafetlerim asılıydı. Daha sonra bunun bir küçüğü vardı. Ona da ürünleri asıyordum. Ama tabii o zaman ürünlerim bu kadar fazla değildi. Yetiyordu. Sonra ben evlendim. Bu odamı, yani bu şu an bulunduğum odamı e, dedim ki ben bunu işte ofise çevireceğim. Home office çalışacağım dedim. Bu arada e, ben normal hani moda tasarım mezunuyum. Kendi işimle alakalı yerlerde de çalıştım ama e, beni hiçbir zaman tahmin tatmin etmedi. Çünkü ben e, böyle birazcık liderlik <laughs> özelliği olan biriyim. Hani böyle biriyle çalışmaktansa kendim yapayım, kendim yöneteyim kafasında olduğum için böyle bir işe kalkışmıştım başlangıçta. Daha sonra dediğim gibi bu odayı ona ayırdım ama şu an ürünler bu odaya da sığmıyor. Şimdi size zaten küçük bir tur yapıp e, göstereceğim. Ya dediğim gibi Allah'a şükür e, güzel gidiyor. Yazın özellikle daha güzel gidiyor. Kışın biraz daha durgun oluyor. Çünkü kışın insanlar çok fazla gezmiyor. Daha çok evde oluyoruz. Yazın tatillerdi, oydu şuydu buydu derken çok daha güzel satışlar oluyor. Ve e, en güzeli de yaklaşık üç ay önce e, eşimin arabası yoktu. Ya benim de yoktu. E, buradan kazandığım parayı ben biriktiriyordum. Ve eşimle birlikte araba aldık. Artık kendim arabamı kendim sürerek gidiyorum kumaş almaya. Yani e, bunlar hep böyle aşama aşama olan şeyler. Gerçekten çok fazla emek gerektiriyor. Yani sabahlara kadar kargo hazırladığımızı biliyorduk. Ama e, o da bana çok yardım ediyordu sağ olsun. Ama bu iş zevk veriyordu. Yorulduğunu hissetmiyordun. Yani bu kadar az takipçiye rağmen e, hikaye görüntülemelerim de çok fazla. Çünkü gerçekten aktif bir kitle var. Hani asla takipçi almadım, ne bileyim çekilişlerle, hani böyle yalancı takipçilere hiç girmedim. E, reklam konusuna gelelim. Reklamda ben çok fazla e, influencerlara yolladım. Doğru mu söyledim bilmiyorum ama influencer, evet. E, yolladım ama e, bazen işte çok güzel talepler oluyor. Çok güzel, hiç beklemediğiniz kişilerden çok güzel geri dönüşler alıyorsunuz. Bazıları da gerçekten sizi zerre önemsemiyor. Yani hem ürün yolluyoruz hem üstüne para veriyoruz. Ama sanki hiç <laughs> böyle bir olay olmamış gibi gerçekten emeğinizi rezil eden insanlar da oluyor. Ama asla e, peşinde koşmadım. Niye böyle yaptın, niye böyle ettin demedim. Direkt dedim ki tamam, bu kişiyi kimseyi önermem. Ve memnun kalıp önerdiğim butiği olan arkadaşlarıma da önerdiğim çok kişi oldu. Ya bu tamamen kişinin e, kendi iradesiyle alakalı diye düşünerekten İşte ama şöyle e, şu anda mesela gerçekten reklam vermek istiyorum ama veremiyorum. Çünkü yani ipi alan <laughs> yürümüş, çok zor, çok yüksek fiyatlar istiyorlar. Hani ben de ne yaptım mesela? Şöyle bir avantajım vardı. İşte yakın arkadaşlarım vardı yüksek takipçili olan. İlk başta onlara falan paylaştırmıştım ama daha sonra hani böyle çok samimi olduklarıma söyledim bunu da, yoksa hani kimseye gidip de beni paylaş demedim. Ama böyle bir imkanınız yoksa da Instagram'a sponsorlu reklam verebilirsiniz. Birkaç kere bunu da denedim. Ya zaten kesinlikle şunu öneriyorum. Eğer kumaşınıza güveniyorsanız, işçiliğinize güveniyorsanız, sadece kumaş da olmayabilir yani bir kıyafet de olmayabilir. Yaptığınız, satacağınız işe güveniyorsanız dediğim gibi alan kişi memnun kalıp zaten bir şekilde birini öneriyor. Ve bir önerim daha var. Bakın toptan satan biri olarak söylüyorum. Toptanı da tutturabilirsiniz. Bu da imkansız değil. Ama bence yani tecrübelerim ve gördüğüm kadarıyla her zaman kendi zevkinize uygun, yani böyle daha yaratıcı fikirler, daha böyle kendinize e, kendinize ait bir şey olsun. Yani farklı bir şey olsun. Çünkü tamam toptan sat satmak istiyorsunuz ama zaten sizin sattığınız ürünü satan yüz milyon tane sayfa var. Yani, yani bir Instagram'da rekabet çok fazla. Yani Instagram'da rekabet çok fazla. Sizin gibi çok fazla butik var. Yani sizi o aşamada ayıran bir şey olmalı. Aa bak burada bir şey buldum. Değişik bir şey buldum dedebilen bir şey olmalı. Bunu kendiniz ürettiğiniz bir şeye de e, kendi imzanızı atın yani. Onu gördüklerinde aa şunun ürünü demeliler bence. Hani butik e, biraz daha zor çünkü kıyafet aşamasında kıyafetler yani her yerde var. Deneyip alma olayı var her şeyden önce. Yani rakipler gerçekten çok fazla. Ama imkansız değil. Dediğim gibi yani burada oturup benim ürünlerim satılsın diye hiç boşuna beklemeyin. Çünkü öyle bir dünya yok. Benim ürünüm çok güzel, beni bulurlar demeyin. Öyle bir dünya da yok. Siz yine reklamınızı yapın. Kendiniz duyurmanız lazım bir şekilde. Mesela benim aldığım kumaşçım çok büyük markalar aynı kumaşçı, yani aynı ürünü alıyor, aynı kumaşı alıyoruz. Ama onlar iki katı fiyatına satıyor. Neden? İsim yapmışlar. Ben daha o aşamada olamadığım için ürünlerime çok güvenmeme rağmen fiyatı çok uçuramıyorum. Daha düşük e, kar oranlarıyla çalışıyorum. Hani sürümden kazanayım diyorum. Çünkü ben de şöyle bir şey oluyor. Genelde e, sipariş veren bir tane vermiyor. Mesela renk çok fazla olduğu için işte iki üç rengine sipariş veriyor gibi. Hani ben daha sürüm odaklıyım bu aşamada. Yani bu demek değil ki takipçim olunca fiyatları arttıracağım. Ama bazen gerçekten şu ürünün e, hani bunu alanlar da söylüyor. Gerçekten mesela diyor ki bu ürün bu fiyatı hak etmiyor. Yani hani çok uyguna aldık, <laughs> teşekkür ederiz gibi dönüşler de oluyor. E, Yani böyle bir de e, kargo kısmı çok soruluyordu. E, kargoda ben kapıda ödeme yapmıyorum. Çünkü e, bir ara denedim, çok fazla gelip giden oldu. Yani e, daha çok beni zarar ettirdi. O yüzden ben bu aşamada belki çok takipçim olursa yaparım ama bu aşamada e, düşünmüyorum açıkçası. Mesela kargoya gidiyorsunuz. İlk önce ben bütün kargolara gittim. Hepsinden fiyat aldım. İşte nasıl olur, şöyle olur, işte şu kadar kargo çıkartacağım gibi bir anlaşma yaptım. Ee, beni bu aşamada en rahatlattıran, ben şu an sürat kargo ile çalışıyorum. Kredili kargo diye bir şey var. İşte kontür gibi düşünün. Bir miktar para yüklüyorsunuz. Oradan kesiyor kargo ücretini. Yani şöyle, hani mesela o ay şu kadar çıkarmak zorundasınız diye bir şey yok. Mesela yurt içinde bu vardı işte, yok aylık yüz kargo dediler falan dediler filan dediler. Dedim ben yüz kargo çıkarsam zaten çoktan yani almış başımı gitmiştim. Nerede bende o aşamalar dedim. Bir de ilk başlamışsınız yani. Hani daha satıp satamayacağınız bile belli değil. Bu aşamada sürat kargoyu öneririm. Ee, yine başka sorularınız olursa sormak istediğiniz bu arada aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Seve seve cevaplarım. Sabırla cevaplarım. Hiç problem değil. Dediğim gibi bir buçuk milyarla başladım. Ee, yani sattıkça bir de ben de şöyleyim yani belki çok daha fazla kazanabilirdim ama ben hep gelen parayı bir şekilde kullandım, bir şey aldım ya bu iş için yatırım aldım, yaptım ya kendime bir şey aldım derken o paradan da biraz harcadım. Biriktirseydim e, hani onları da harcamasaydım belki daha büyük işler yapabilirdim ama zaten bir süre şey oluyor yani para kazanmaya başlayana kadar kazandığınız parayı daha fazla ürün alıyorsunuz. Kazandığınız parayı daha fazla ürün alıyorsunuz. Bir süre ürüne yatırım yapıyorsunuz. Hani ürün limitiniz dolup hani daha böyle işiniz oturduktan sonra para kazanmaya başlıyorsunuz. O yüzden hemen ay para kazanayım, ay hemen işte onu alayım bunu alayım diye e, paranızı harcamayın. Çünkü gider gelirden fazla <laughs> olursa batarsınız. O yüzden bunu yapmayın. Evet, e, dediğim gibi bayağı bir konuştum. İnşallah güzel e, spoiler verebilmişimdir. Dediğim gibi yine sorularınız olursa e, yoruma bırakabilirsiniz. O zaman küçük ofis turumuza geçelim. Evet, öncelikle kapıdan girdiğimde hemen solumda bilgisayar var. Burada işte Photoshop vesaire düzenlemeleri yapıyorum. E, çekim yaptığım zaman. Onun haricinde normalde tüm siparişleri bu bilgisayarda Excel'de tutuyordum. Ama artık e, telefonda tutuyorum. Çünkü sürekli bilgisayar açmak <laughs> artık biraz daha zor oluyor. E, klasik kendi işlerim için de kullandığım bilgisayar.
Hemen yanında şöyle tatlış bir çiçeğim var ama bu çiçek sürekli değişiyor. Yani bu evdeki tüm çiçeklerin yeri sürekli değişiyor. Tamamen ruh halime göre odadan odaya dönüyorlar. Hemen yanında zaten biraz önce arkamda görmüş olduğunuz askılığım var. Bu askılığın dediğim gibi bu tarafında şu anda benim kendi dış kıyafetlerim var. Burada ise her üründen birer tane asılı. Mesela bir, iki, üç beden şeklinde. Bu ne işe yarıyor? Mesela buraya gelen kişi bunlardan deneyebiliyor. Hem hepsi çok böyle ortalıkta olmamış oluyor. Ama burada tüm ürünleri, renkleri görebiliyor. Ve en güzeli <laughs> bu puf. Mesela biri geldi, buradan ürün deniyor. Diğeri, diğeri de karşısında yorumlayabiliyor. Burası yorum koltuğu. <laughs> Küçük mağazamın yorum koltuğu. Hemen onun altında şu şekilde kargoları hazırladığım bir kutum var. Burada küçük bir pandişim var. Burada kütüphanem var. Burada moda ile ilgili kitaplar var. Ee, daha sonra okuduğum, daha sık okuduğum kitaplar, boyalarım gibi küçük bir kütüphanem var. Gelelim bu dolaba. Bu dolapta bu şekilde çizgilerimin stoğu yer alıyor. Ee, bu <laughs> daha da doluydu. Şu an biraz boşaldı. Burası gerçekten asla ve asla toplu kalmıyor. <laughs> Maalesef. Çünkü astığımda sığmıyor. Üst üste katlamak zorundayım. Bedenlerine göre e, ayırıyorum üst üste koyarken de. Ama maalesef alttan bir tane çektiğimde hepsi benimle birlikte geliyor. Yapacak bir şey yok. Üstte de yine desenli olan stoklarım var. Daha sonra bu çekmecelerde de yine aynı şekilde ürünler mevcut. E, bu konuyla <laughs> alakasız. E, paspas. Daha sonra burada yine işte böyle boyalar, kutular. Burada işte evdeki kuşum, ütüm, yani saçma sapan e, şu kısım <laughs> karışık, her telden var. Üstte yine ürünler var. E, hemen üstündeki kutularda da askılarım var. E, bu kutular güzel oluyor. Hem dekoratif duruyor, e, hem de karışıklığı önlüyor. Aslında tüm ürünler de bu odada değil. Mesela bu kapşonların stoğu da e, benim bir kilerim var. Küçük bir kilerim var. Orada poşetlerle yer alıyor. Yani ben bu kadar sığdırabildim. Zaten çok fazla da stok yapmamaya çalışıyorum bu yüzden. Çünkü e, koyacak yerim yok. Ama sizin bu şekilde yeriniz olmasa bile ben e, ya dediğim gibi bu işe odamda başladım ve gerçekten kapıların arkasında, işte dolapların üstünde, bazaltıda gibi gibi sürekli bir yerlere sokuşturuyordum. Zaten dediğim gibi başta çok fazla stoğunuz olmayacağı için bu kadar alana gerek yok. Sonraki aşamada zaten e, satışlarınız arttıkça bir şekilde yolunu buluyorsunuz. Bu şekilde burada YouTube ışığı. Bu burada hep yani ayakta.
Bu şekilde gayet küçük ama işimi gören küçük bir tatlış bir oda. İnşallah küçük de olsa bir şeyler e, öğretebilmişimdir. Girişimcilik güzel bir şey. Asla korkmayın. Bir cesaretinize <laughs> bakar ama e, çok da balıklama dalmayın. Daha çok araştırın, daha çok okuyun ve inşallah hakkımızda hayırlısı olur diyerek sonlandırıyorum ve çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.